It's the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Batı'nın fethi aynı zamanda demiryolu macerası da demekti. Büyük Amerikan demiryollarının inşası için binlerce Çinli işçi görevlendirildi ve yetenekleri takdire değerdi.
Çalışmayı neden bıraktın benim kısa ve sıska dostum?
Çünkü benim zeki iş arkadaşım parmaklarımı raya çiviledi.
Ve evlerinden uzakta da olsalar asırlı kıyafetleri aynı kaldı.
İspanyol pilavı mı, pinto fasulyesi mi Sayın Marangoz?
Yeni demiryolunun etrafında küçük kasabalar kuruldu. Adaletin demir yumruğu doğruluk ve adaleti uygulamasa da kanunsuzluk hüküm sürebilirdi. 5 as ve 5 joker mi? Şu desteğe bir bakayım Slick.
Şerif Slick diyeceksin seni pislik. Benim kasabamda otoriteye saygı duymak zorundasın. <laughs>
Ama bu kasabalarda adaletin uzun kolunun yetişemediği bazı köşeler vardı.
Neyi tercih edersin Li Chu? Tırnaklarının altına bambu kıymağı mı yoksa su işkencesi mi?
Esprilerin bana karımı hatırlattı. Çok çok uzun zaman önce beni bıraktı.
Ah, esprili kuru temizlemeci. Koruma ücretini ödemezsen mor ejderha seni bulunca böyle komiklik yapamayacaksın ama.
Mor ejderhaya söyle, tehditleri kurabiyelerin içindeki fal kağıtları gibidir. Anlamsız ve anlaması zor.
Bilge bir adam şöyle demiş. Eğer balığı küçük dilimlersen balık her yöne dağılır.
Daha iyi bir mecaz bulunca yine gelin lütfen. Hayır Çin Çin. Sen mor ejderhayla ya da ateş kusan silahlarıyla boy ölçüşemezsin.
Ama kendimizi savunmalıyız sevgili amcacığım.
Korkarım cesaret kurşunlar karşısında işe yaramaz. Ama bize yardım edebilecek biri var.
Hiçbir şey kanyonu.
Ne yapıyorsun Herb?
Parmaklarımı sayıyorum ama 3'ten sonra ne geliyordu bilmiyorum.
Ya sen Virgil?
Oo, okyanusu duyabiliyorum.
Şu hale bak. Bugün çok yoğunuz.
Hiçbir şey kanyonu. Geldim. Meditasyonunuzu böldüğüm için binlerce özür sayın yabancılar ama Liki Liki'yi tanıyor musunuz acaba?
Şuna bakın baylar, bu gerçek bir yabancı.
Yakından bakalım, gözlerim iyi görmüyor. <laughs>
Binlerce kez daha özür diliyorum. Tekrar ediyorum. Liki Liki adlı bir adamı arıyorum. Onu nereden bulabilirim biliyor musunuz?
Liki Likin işte burada bak. Hiç Pekin Step'i duydun mu sen? Hadi biraz dans edelim.
Ah, eğlenceli bir hoş geldin ayini.
Hey, adam karımdan daha iyi dans ediyor.
Kapa çeneni, git içeri katranla tüy getir.
Tamam, parti yapacağız. <laughs>
Biri parti mi dedi? Umarım pasta için geç kalmamışımdır.
Sen davetli değilsin Red Kit.
Liki Lik!
Kapa çeneni yabancı. <laughs>
Genelde bardan çıkışları böyle oluyor.
Ben Çin Çin ve tanıştığımıza çok memnun oldum Liki Lik.
O zevk bana ait.
Çok uzun yoldan eski dostun amcam Li Chu'dan bir mesaj getirdim.
Ah hayır, yine bir acil mesaj.
Lichu tehlikede filan mı?
Evet ve ona sadece sen yardım edebilirsin Liki Lik. Oh, çılgın Amerikan icadı.
Anlat bakalım, amcanın başı tam olarak nasıl bir dertte acaba?
Çin'in çok güçlü bir suç örgütü olan Mor Ejderha Çetesi tehdit ediyor. Oo!
Burada kimse kapı kullanmayı bilmez mi ha?
Zaman kaybediyoruz, hadi gidelim.
Bu muhteşem at için teşekkür ederim Liki Lik. Çok cömertsin.
Rica ederim, çekçekten hızlıdır ama.
Bu çılgın, uçarı kaçarı, deli dolu yuppie kovboy şeyi hiç zor değilmiş. <laughs>
Bence sen yine çekçekle devam et.
Nebraska'ya hoş geldiniz.
Aa, geldik mi? <laughs> Tam da alışmaya başlamıştım.
Pikabu kasabasına gittikçe yaklaşıyoruz. Dikkat çekecek bir şey yapmamaya çalış, tamam mı?
Hiç merak etme Liki Lik, bana güvenebilirsin. Beraber gidiyoruz.
Kasabadan fark edilmeden geçmek için kılık değiştirmenin bir yolunu bulmam gerekiyor.
Harika bir fikir. Benim yedek bir kıyafetim de var. Şahane.
Ha, bir dakika. Burada bir terslik var sanırım. Sanki bu silahın olabilir.
Aa, işte oldu. Peki şimdi nasıl görünüyorum?
Ha. Ve son bir değişiklik.
Şimdi sinekleri kim kovalayacak?
Dikkat et Düldül, hep at kuyruğum olsun istemiştim çünkü.
Aramızda kalsın dostum. Eğer yapışkanı biterse ben tepelere kaçıyorum.
Onlara asıl yeni beyin gerekebilir.
<laughs> Dostum şunların tiplerine baksana. <laughs>
<laughs> Ne oldu çim böreği? Çekçeğin mi kırıldı ha?
Ne çirkin bir izci kız.
Ne dedin sen ötlek kung fu? Aa!
<laughs> Akıl yok, dans edemiyor, yüzü sakallı. Sen ne biçim bir izci kızsın?
<laughs> Kokuya bakılırsa geldik. Sevgili amcacığım, Liki Lik'le beraber geldim.
Oh.
Amcam nerede?
Merak etme Çin Çin, amcanı bulacağız mutlaka.
Bu da ne? Mor ejderha.
Çin Çin, burada ne olduğunu bana söyle. Amcanın dükkanını böyle dağınık tuttuğunu hiç bilmezdim.
Sanırım tanışmadık.
Ben Ho Teng, demiryolu işçilerinin lideri ve Li Chun'un eski dostuyum. Seni görmek büyük keyif sevgili dostum.
Seni görmek de öyle saygıdeğer Ho Teng. Amcam kayıp. Mor ejderhadan şüpheleniyorum.
Lafına dikkat et. Çünkü buralarda böyle şeyler söylemek sağlığa çok zararlı olabilir.
Bunu Mor Ejderhanın yaptığını kanıtlamamıza yardım edecek var mı? Ya sen?
Hayır, hayır, ben bir şey görmedim. Ben hiçbir şey görmem. Aklın varsa sen de bir şey görmezsin.
Anlaşılan bunu kendi başımıza çözmemiz gerekecek.
Aa, güçlü mor ejderhanın korkunç kuvvetiyle savaşmak için ne yapabiliriz ki?
Buldum. Çamaşırhaneyi yine açacağız. O zaman Mor Ejderhanın adamları geri gelir.
Harika, ne yazıyor?
Liki lik ve Çin Çin. Sonra da Çince bir şeyler işte.
Hey oradakiler, biraz daha beklersek bizi bu pis kıyafetlerle gömmeniz gerekecek.
Bu benim kıyafetim mi?
Aniden büyümüşsünüz bayım. İyi tarafından bakın, artık kirlenmeyecek değil mi?
En güzel yeşil takımımı mahvetmişsiniz. Korkunç olmuş. Siz az paraya çalışan bütün çimli çamaşırhanelerin yüz karasısınız.
Saygıdeğer müşteriler, sadece cennet bahçesi kusursuzdur. İnsanların çabasının öyle olmaması çok normal. <sighs> Liki lik, biraz daha iyi çamaşır yıkaman gerekiyor.
Bu iş için bir makine olmalı.
Konfüçyüs der ki, boş mideyle çalışanların içi hüzünle doludur.
Hoteng, eğer cömertliğin bir yüzü olsaydı aynı seninkine benzerdi.
Ha, bu çok nazik. Çalışkan ve saygılı genç adam küçük bir tas soğuk pilavı hak ediyor. Çok kazançlı bir gün geçirmiş olmalısın. Liu Chu seninle gurur duyardı.
Amcamın arkadaşlarını çok seviyorum. İçimi ısıtıp karnımı doyuruyorlar.
Evet.
Mor Ejderhanın günlük kazançtan payını almaya geldim. Mütevazı bir koca bozukluk iç huzuru ve koruma için küçük bir ücrettir sadece.
Batı tarzı bir şekilde o ütüyle hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim. Hı? <laughs>
Hey! Olamaz. Lichu'nun yerine dair tek bağlantımızı da kaybettik.
Sakın kıpırdamayın.
He?
Şimdi hemen ellerinizi görebileceğim bir yere kaldırın.
Yanlış adamları yakaladın Şerif. Saldırıya uğrayan biziz.
Öyle mi diyorsun sersem kafa? Benim gördüğüme göre suçlu olanlar tam gözümün önünde duruyor, anladın mı?
Tutukla onları Şerif Sinekol. Bize saldırdılar. Bunlar tehlikeli deliler.
Neye benziyorum? Köpeğine mi? Şunu yap, bunu yap. Sendikaya kaydolacağım.
Aa, anladım. Sen de onlardansın ha?
Bak, bak, bak. Şerif'in dürüstlüğünü sorgulamak, huzuru bozmak ve tuhaf ayakkabılar giymek. Bunun cezası asılmaktır. İp getirin.
B planının zamanı. Teşekkürler beyler. Çok eğlenceliydi.
Durdurun onları, durdurun!
Gidelim Sadık atım. Çabuk ol lütfen. Hemen buradan gitmemiz lazım.
Şerif, bu şerefli ve nazik çamaşırcı senin yargının verdiği karara saygı duymayı kabul etti.
Ben ne dediğini anlamaya çalışırken siz ikiniz bir ağaç bulun hemen. Çabuk ol suçlu. Yoksa idam partisine geç kalacaksın. Şeref konuğu sen olduğuna göre bu büyük kabalık olur. Bunu daha sık yapmamız gerek. Baksanıza Herb ve Henry. Hiç Çin kuklası görmüş müydünüz hayatınızda? Hatırlıyor musunuz he? Adilce yargılanmayı hak ediyorsun.
Bazı anayasal haklarım olmalı, öyle değil mi? Avukatım nerede? Jüri üyeleri nerede?
Kapa çeneni. Anayasayı ben belirlerim. Ve sen suçlusun. Sanığın asılmadan önce söyleyeceği bir şey var mı?
Evet. Adaletin cesur koruyucusu ve sevgili kasabalılar. Kendi adıma naçizane birkaç sözüm olacak.
Teşekkür ederiz. Şu an hatırlayamadığım pek çok suçtan suçlu bulundun ama seni asmadan önce jüri üyelerinin kararını duymam gerekiyor. Pekala, ne düşünüyorsunuz?
Asılmak ona iyilik olur.
Durun! Beni dinleyin. Bir şeyi unutuyorsunuz.
Müzik grubu mu?
Hayır seni gerizekalı salak. At! Onu at olmadan asamayız.
Biri at mı dedi?
Ben Carl Huckabee. Benim atımı kullanın.
Teşekkür ederiz nazik yabancı. Çok cömert ve yardımseversin. Harika birisin.
Lafı bile olmaz dostum. Sahtekarlara pabuç bırakılmaz. Özellikle de senin gibi tehlikelilere.
Bu benim işaretim olmalı.
Peşimizden gelmeyin. Hadi düldül.
Patron, patron kaçıyorlar.
Evet, ne yapmalıyız?
Ah, boş verin.
Bugünkü kahramanlığın için teşekkür ederim soylu at. Sana sonsuza kadar minnettar kalacağım.
Bir kova yulaf ve bir elmaya fit olurum.
Sana da teşekkür ederim Likilik. Senin şerefine de bir tapınak yapacağım.
Önemli değil evlat. Vay vay. Bu bizim Snake Oil değil mi? Bizi doğrudan Mor Ejderha'nın gizli yerine götürür. Neyin peşinde acaba?
Şerif Sinokoil, başıma büyük sorun olmaya başladın.
Kim? Ben mi? Hayır, o ben olamam. Yanılmış olmalısınız efendim.
Aa, ben asla yanılmam. Sorun gibi görünen, sorun gibi kokan bir şey varsa o da sen olmalısın Şerif Sinekoil.
<laughs> Büyük seyle. Çok komik. Neyse, ben gitsem iyi olacak.
Ancak ben dediğim zaman gidersin seni sersem. O iki çamaşırcıyı elinden nasıl kaçırırsın?
Likilik, bu benim büyük amcam. Yaşıyor.
Ben de bakabileyim diye kaldırmazlar herhalde.
Anlamıyorsunuz, açıklayabilirim.
Sessizlik, esas sen anlamıyorsun.
Bakın, o iki çamaşırcı aslında...
Bir hata daha yaparsan, bir sorun daha çıkarırsan, takılırsan, kayarsan, çuvallarsan, bir tek yanlışını daha duyarsam o zaman kesilir, doğranır ve ezilirsin.
Ne olur o zaman?
Dilimlenip soya sosuyla marine edilirsin. Sonra şişe geçirilip çok yüksek ateşte pişirilir ve yanında maydanozla servis edilirsin. Evet, işte aynen bu şekilde işine son verilir. Söylemek istediklerimi anlatabildim mi?
Ah.
Kafamı kaybetmeden önce söylemem gereken son bir şey var. İki kanlı elle yaşamaktansa temiz bir ruhla ölmek çok daha iyidir.
Her neyse. <laughs> Uçur kafasını. <laughs>
Çin Çin, Red Kit.
Leechu.
Amca!
Kal hakimi.
Red Kit.
Red Kit mi?
Evet, Red Kit.
Nereye gidiyorsun sefil korkak?
Destek çağırmaya.
Daha yenilmedim, tamam mı? Daha yenilmedim.
Hemen geliyorum Likilik. Bir işim daha kaldı. <laughs>
Kaçacak bir yer yok Snake Oil. Teslim ol.
Ben gidiyorum.
Bakalım ne kadar şanslıymışsın Red Kit.
Hayır, kontrolden çıktık ve gittikçe hızlanıyoruz.
Oh, hayır.
Olamaz, köprüye doğru gidiyorlar.
Frenler, frenler nerede?
Ho Tank!
O tank mi?
Burada yankı mı var? Hadi dövüşe devam.
Bir yerlerde fren olmalı. Keşke freni bulabilseydim iyi olurdu.
Çin Çin, Lichu!
Likilik, bak bir balık yakaladım.
Saygıdeğer Red Kit, uğramana son derece sevindim.
Sanırım Meksika'ya gidip federallere katılacağım. Sen de benimle gelir misin Çin böreği?
Güzel kasabamızın yeni şerifini ilan etmek benim için büyük bir şeref ve onurdur Çin Çin.
Aferin Çin Çin.
Kanunları uygulayıp Peekaboo'nun tüm vatandaşlarını koruyacağından artık emin olabiliriz.
Likilik, bu yıldızı sen hak ettin. Likilik?
I'm a poor lonesome cowboy.